Vehbi Koç emekli olmasıyla birlikte hayatında hiç ummadığı, hiç beklemediği, 20 yaşlarında çırpınırken rüyasında dahi görmediği bir olay kapısını çaldı. O güne kadar sayısız ödüller, madalyalar almıştı. Almanya'dan, İtalya'dan, İngiltere'den, Fransa'ya kadar her yerde alkışlanmıştı. Ancak 1987 yılında Uluslararası Ticaret Odası ona dünyanın en iyi iş adamı ödülünü verdi. Bu ödül başka bir ödüldü. Kendi meslek dalının zirvesine çıkıyordu. Hem de dünyanın seçtiği, dünyanın taçlandırdığı bir ödül. Yeni Delhi'de muhteşem bir tören yapıldı. Yüzlerce iş adamı, en tanınmış devlet adamları, diplomatlar, gazeteciler, patlayan flaşlar, televizyon kameraları ve hepsinin ortasında Vehbi Koç.
Hep titriyordum her tarafım şeyden. Bu Gandhi geliyor, toplanmış salonda dünyanın meşhur iş adamları, Hindistan'ın iş adamları ve Hindistan'ın ekabiri şüphesiz ki benim üzerimde çok tesir yaptı. Bir kere ben o madalyayı alacağım şeytanım aklımda yoktu. Ben hiç tahmin etmedim bana bu madalyayı vereceklerini. Ama onlar kitabı okumuşlar. Sıfırdan başlayıp da bu hale gelen adamlar şeymiş, emniyetliymiş.